Gez dünyayı, gör Konya'yı. Burası Konya. Konya'ya gelince yapacağınız ilk şey Mevlana Müzesi'ne gelmek. Tanışmak bugün Teşekkür ederim. Nasılsınız? Vallahi Konya'da geziyoruz. Ne, hava güzel. Maşallah. Yani Allah razı olsun. Şuradan geçiyordum gördüm bir selam vereyim. Dedim. Sağ olasın çok güzel Ağabey. ettin kardeşim. Konya'ya gelince koşarak gideceğiniz bir yerde Alaaddin Tepesi. Haydi. Bu adam Avrupa'daki John Wick'e benziyor ama Şive Gonyalı dublaj mı yapılıyor? Ee, aslında Avrupa'yı tarzda konusunda çok para kazanabilir ama benim amacım para kazanmak değil. Yurdumu, e, Anadolu kültürünü tanıtmak. E, çok da tepki alıyorum aslında özellikle eğitimcilerden ve birçok özellikle gençler e, sağ olsunlar örnek alıyorlar, seviyorlar. Büyüklerimiz de sosyal medyayı çok güzel kullanıyorsun Allah senden razı olsun diye güzel tepkiler alıyorum yurt dışından ulaşanlar oldu. Ee, özellikle Kanada'dan, Belçika, e, Almanya'dan çok ulaşanlar oluyor. Geçenlerde Mevlana'dan çıktım bir tane turist gelmiş. E, Anadolu'nun başka bir yöresinden. Ya abi dedi dün senin filmini izlediğim Çok harikasın fotoğrafçı. Abi ben John Wick değilim. Ben Gonyalıyım diyorum. Yok diyor yeğenim diyor sen olsun diyor izah edemedik. Antalya'ya inince turistler Alanya tarafında, Mevlana'da, İstanbul'da, Galata Kulesi tarafında İngilizce konuşuyorlar. Tek anladığım John Wick ve Keanu Reeves diyorlar. Ama no, I am Turkish. Yani ben Türk'üm. Anadolu, Gonyalı John Wick'im diyorum. Öyle tepkiler oluyor ama bir Galata Kulesi'nde Mevlana meydanında gezince günlük bir 100-200 fotoğraf çektiren oluyor genelde. Mesela ne örün? Ne yapıyorsun? Konyalı ve İç Anadolular sever bunu. Ankara, Gonya, Karaman, G harfi, bizde G harfi çok acayip bir şeydir. Bunların önemini mesela izah etmeye çalışıyorum. Yaşlı insanlarla muhabbet etme hoşuma gidiyor. Bunları tanıtmaya çalışıyorum. Bir köydeki Anadolu'nun köyüne gidip bir çobanla muhabbet etmeyi seviyorum. Bu şekilde köy sevgisini de enjekte etmeye çalışıyorum yeni nesle. Karaman'da Türkçe öğretmenliği yapıyordum. Öğrencilere dedim, gurur kelimesini cümle içinde kullanın. Öğrencinin biri hocam dedi. Çamaşırları güneşe sererseniz gurur. Bu çocuğa yüz verdim. Yıllar sonra uçak mühendisi oldu. Burası soğun kemiklerinize kadar işlediği karaman. Soğuğun babası, ayazın padişahı. Havanın sert, insanının mert olduğu yer karaman. Bol miktarda kalsiyum içerir, vücut direncini artırır. Tavsiye ederim. Konya ve Karamanlılar iyi bilir. Şu menüyle beslenen adam demiri sıksa suyunu çıkar. Konya'da yaşamak için 756.512 sebepten sadece 3 tanesi. 1. tekerin mi patladı? Bisikletini tamir edebileceğin birçok noktada tamir sunu Üstelik ücretsiz. 2. Susadın mı? Şehrin birçok noktasında tatlı su çeşmeleri mevcut. Üstelik bedava. Doldur doldur iç. Üç. Lavaboya ihtiyaç mı duydun? Dünyanın en temiz ve hijyenik lavaboları ve tuvaletleri birçok noktada Konya'da. Üstelik ücretsiz. Burası Konya.